Merhabalar. Şimdi Ah Yalan Dünya isimli türkünün solfejini yapmaya çalışacağız. Nakarat kısmından başlayalım. Yalnız türküde dikkat etmemiz gereken birkaç bölüm var. O bölümlerin başlarında zaten sizleri uyaracağım. Dikkatlice bir bakalım. Direkt girişten başlayalım. Yavaş çalacağım. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 es, mi, re, re, do, do, si, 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 si. Evet, giriş kısmının ilk bölüm bu şekilde. Tekrar edelim burayı. Yavaşça. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 es, mi, re, re, do, do, si, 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 si. Gördüğünüz gibi bemol si'yi kullandık. Devamı, giriş kısmının devamı şu şekildedir. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken re dediğimizde 8. Orta telden 8. perdedeki bu sesi kullanacağız. Yani alt boş re değil, orta teldeki do'nun hemen altındaki bu ses olan re'yi kullanacağız. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Devam edelim. Giriş kısmının devamı şu şekildedir. Es, do, re, do, si, si, la, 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 sol, la, si, do, es, si, re, do, si, si, la, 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 la. Tekrar edelim. Gördüğünüz gibi burayı kullandım. Bu kısmı bir daha tekrar edelim. Es, do, re, do, si, si, la, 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 sol, la, si, do, es, si, re, do, si, si, la, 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 la. Yani şu şekilde buraya kadar çaldığımız kısmı bir toparlayacak olursak. Türkünün bu kısmının solfejini yaptık. Devamında ise bir ara müzik var burada. O da şu şekildedir. Dikkatlice bakın. Burada iki kısımda anlatmaya çalışacağım. Es, re, do, re, do, re, do, si, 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 es, do, si, do, si, do, si, la, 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 la. Tekrar edelim yavaşça. Es, re, do, re, do, re, do, si, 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 es, do, si, do, si, do, si, la, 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 la. Yani şu şekilde.
Bu kısmı. Bu kısımdan sonra söze girmeden önce bir geçiş var burada. Buraya dikkat edelim. Burada fa dediğim zaman bir normal bildiğimiz natürel fa. Bir de geçişin son kısmında üst telden 11. perdedeki fa'yı kullanacağız. Yani hem bildiğimiz fa hem de üst perdeden 11. sıradaki perdeden fa'yı kullanacağız. Buraya dikkat edecek olursak ben yavaş bir şekilde çalacağım ama gerçeği hızlıdır. Siz ona bol bol pratik yapmanız gerekmektedir. Dikkatlice bir bakalım. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, fa, la, fa, la. Tekrar edelim. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, fa, la, fa, la. Yani şu şekilde çalmamız lazım. Tekrar edelim. Evet, türkünün buraya kadar olan kısmını da bir toparlayacak olursak baştan bir daha çalalım. Çünkü biraz dikkat etmemiz gereken bir türkü. Evet, buraya kadar da solfejini bitirmiş olduk. Şimdi söz kısmının da giriş var. Oraya bir bakalım. Oranın girişi de şu şekildedir. Es, sol, la, si, si, la, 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 es, sol, la, si, si, la, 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 la. Tekrar edelim burayı. Es, sol, la, si, si, la, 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 es, sol, la, si, si, la, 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 la. Devamı ise es, la, si, la, sol, sol, fa, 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 es, la, sol, sol, fa, fa, mi, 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 mi. Tekrar edelim. Es, la, si, la, sol, sol, fa, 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 es, la, la, sol, fa, fa, mi, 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 mi.
Yani burayı da söz kısmının girişini toparlayacak olursak şu şekilde çalmamız lazım. Burası da bu şekilde. Türküyü baştan sona bir çalacak olursak, türkünün tamamı bu kadar zaten. Bir sefer yavaş bir şekilde çalmaya çalışayım.